Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet Ada, neredesin? Evet arkadaşlar, bir keresinde PKXD'yi yanlışlıkla şey yapmıştım.
Sen neredesin?
Silmiştim. Sonra geri yükledim.
Sil.
Yani Muhittin gitti arkadaşlar ve o benim videoda gördüğünüz gibi eski evim de gitti. Artık onu yeni yapmak zorunda kalacağım. Ha, buradasın. Ne yapıyorsun?
Öylesine bakıyorum.
Gel. Ha, ne yapalım şimdi bu videoda?
Şimdi bence şey yapalım. Sinan nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ha, şurada bir gemi var ya, onu takip edeceğim. Ya gelmiyor ya.
Sinancığım gelir misin?
Ya adam. Oo, su altını bile gezebiliyoruz. Ada, acil gelmen lazım şuraya.
Bekle dur. Sinan.
Efendim.
Sinan seni 5. seviye yapalım. Sana geri Muhittin alalım bugün, olur mu?
Ya ben kendim alırım. Sen niye şey yapıyorsun?
Hayır yani.
Bu bir dakika, ben sen ha birmiş.
İstiyorum. Sinan.
Efendim.
Ya gel seni 5. seviye yapalım. İşte video fikri buldum.
Nerede? Sin.
Şeye gel, en başa gel.
En başa derken?
Ha buldum seni. Buldum buldum.
Tamam.
Arkadaşlar Sinan'ın karakterini ben yaptım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş ama ben kendim yapmıştım, olay güzel. Neyse.
Hayır, onunki daha kötüydü. İsterseniz karşılaştırabilirsiniz. Neyse gel. Şimdi hani böyle bir tane seviye var ya, sen birinci seviyesin. Orada bir tane şey yazıyor.
Bir.
Böyle bir yazıyor. Evet. Tıkla ona.
Tamam, tıkladım zaten.
Hangi görevler varmış? Bir bak.
Evet, bir sadık dost giyim eşyası al. Kendi builder oyunlarında toplam 20 misafir sayısına ulaş. Bir günlük görev tamamla. Bir parça mobilya al. Petdex'te bir farklı sadık dostu daha açığa çıkar. Evinde bir yeni beğeni al. Sadık dostuna bir kez seviye atlat. 5 yaşam tarzı eşyası al. Bir ev satın al. Bir özel meydan okuma tamamla. Bu kadar.
Tamam. Tamam. Senin evin nerede? Senin evine gideceğim. Ha, buldum senin evini. Hemen benim yakınımdaymış. Dur şimdi. Like attım evine. Gel evine sen de.
Tamam, gidiyorum. Evet, iki seviye atladım. Evet, gidebilir miyim artık?
İkinci seviye mi oldun?
Aha. Bir parçada mobilya aldım.
Hmm. Tamam şimdi.
Tamam, bu da seviye atlatmadı.
Şimdi evine gel. Şimdi başka ne görevlerin vardı? Bana bir daha okusana.
Bakayım.
Kolay görevleri yapalım ama.
Tamam.
Zor görevleri.
Bir günlük görev tamamla.
Ha.
Bu kolay mı?
Görev şimdi kolay. Şimdi görevlere gir, ne var mesela?
Ne?
Görevlere gir. Hani orada saat var ya.
Aha.
İşte oraya gir.
Sonra
Sonra orada ne görevlerin var, yap onları.
okula gitme.
Okula git o zaman.
Evet, okula git diyor. Gittim. Ne yapacağım?
Tamam, okula git. Tamam, şimdi görevin bitti. Şimdi çık oradan.
Bu ne kadar yavaş yükleniyor. Evet, çıkıyoruz.
Tamam, görevlere gir şimdi.
Evet.
O görevin bitti ya.
Evinin üstüne 5 mobilya eşyası yerleştir diyor ama.
Bir dakika, sen şimdi o okul görevini bitirdin ya, okul görevinden sana ne kadar para veriyor?
Bilmiyorum.
Tamam, al o zaman.
Abi sen geç sorduğun için ben de önceden aldığım için bilmiyorum yani.
He, sen aldın, tamam. Şimdi o zaman evine git, 5 tane mobilya al evine, yerleştir onları.
Valla bence şöyle yapsam iyi olur. Ben yeni bir ev alayım. Ondan sonra ona 5 tane mobilya parçası yerleştireyim. Bence o daha iyi olur.
Tamam, sen bilirsin.
Evet, buldum. Evet. Şimdi yeni bir ev alacağım. Evet, buradan. Sahil evi. Galaksi ev. Aa. Ha. Evet, yetiyormuş. Tamam. Evet, iglo ev alayım. Çıkartma falan açılmış.
Ada sen
Görevlerini yap sen.
ne?
Görevlerini yap diyorum.
Tamam. Yapacağım ama. Tamam. Şimdi 5 parça mobilya yerleştir diyor değil mi? Tamam. 5 parça. Tamam şimdi. Ha, eşyası yerleştir diyor. Şimdi anladım. Ben de al sandım. Evet şimdi 2 tane oldu.
Sinan.
Efendim.
Ya da neyse boş ver. Hemen geliyorum ben.
Tamam, şu lamba taraf nerede ya?
Geldim.
Oo, ne çabuk.
Ya bir şey yapıp geldim işte. Sinan yayın açayım mı?
Canlı yayın mı?
Yok Sinan, cansız yayın.
Esprini. Hayır, canlı yayın olması lazım, yayın diyorsun ya.
Ben cansız yayın açacağım bugün.
Ada o nasıl olacak? Video mu çekeceksin sen de?
Ya şaka yapıyorum. Cansız yayın diye bir şey mi var Allah aşkına?
O video olur ya.
Yani Hadi.
Bir şey diyeceğim, bence canlı yayın derken canlı video demeleri lazımdı. Allah Allah, şu lamba nerede? Neye gerek var ki? Evet, bir tane bu ne daha? Vay vay vay. Çok güzel bir şey buldum var ya. Bu ne ya?
Ne buldun?
Koleksiyonlar kısmında Olimpos Dağı varmış. Onu buldum.
O ne ya?
Vallahi koleksiyon kısmında. Evet, biz gardırop yerleştirecektik. 1, 2, 3, 4 oldu. Bir dakika, hala 3 bence çünkü daha bunu tam yerleştiremedik. Tamam. Evet, koleksiyonlardan Olimpos Dağı'nı şuraya yerleştirelim.
Açtım
Neyi açtın?
yayını.
Ha.
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Bir şey diyeceğim, ben video çekerken bir de yayın mı açılır?
Ben yayın açtım, sen video yaptın.
Evet arkadaşlar, yani şu an Ada yayında. Video bitince hala yayında olur belki. Allah Allah, şunu şöyle mi yerleştireyim yoksa böyle mi? Şöyle bir deneyeyim. Evet, şu an 15.000 para harcadım. Bekle bir dakika. Yok, sığar belki.
Sinan,
Efendim.
kaçıncı seviyesin?
2.
Nasıl hala ki?
Bekle, ben şu an kaç eşya yerleştirdim? 1, 2, 3, 4, 5. Ne? Şu an 5 tane yerleştir diyor. Ben de 5 tane yerleştirdim. Şu an hala bana bir seviye vermedi. O nasıl oluyor ya?
Sen çünkü sadece bir tane görev yaptın.
Bir dakika ya. Ha. Allah Allah, hala bir şey almadım. Seviye almadım.
O da senin sorunun Sinan.
Tamam. Başka görevler. Ay, 2 saat geçti.
2 saat.
Ya öylesine derler ya.
Evet saat.
Evet, benim bir hayvanım yok. Yani sadık dostum yok. Bir günlük görev tamamla.
Sadık dost al o zaman.
3 parça mı? Ha, Muhittin'i mi alayım? Nereden alınıyor ki?
Pet yerinden.
Aa, şuradan alınıyor. Hadi ne olur köpek çıksın, hadi hadi. Ya hayır ya. Ya ben bununla...
Ne çıktı?
Ya kedi çıktı ya. Ya ben köpek bekliyordum.
Sen kediyle köpeği değiştirebilirsin.
Tamam. Kedinin adını Muhittin koyuyorum o zaman. Artık köpek Muhittin yok. Kedi Muhittin var.
Şey dersin, köpek Muhittin kedi olmaya karar verdi. O yüzden <laughs> kedi oldu.
Ha, onu dememe gerek yok zaten. Tüm takipçiler görüyor bunu.
Yani.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık köpek Muhittin yok. Yani köpek Muhittin öldü gitti. Artık kedi Muhittin var.
Hı.
Keşke olmasaydı.
Sinan benim yayınıma gelsene.
Ve ben daha video çekiyorum değil mi?
Yani.
Aha, seviye atladım sonunda be.
3 mü oldun?
Aha.
Tamam gel.
5 olana kadardı değil mi?
Evet, 5 olana kadar takas yapamıyorsun.
Onu da sonra mı yerleştiririz? Tamam. O zaman ben videoyu bitirip geleyim mi?
Olur.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ben alanın yayına geliyorum.
Yayına gidiyor.
Evet gidiyorum. Sonra görüşürüz.